Ha bir de Uranüs ikizlerin savaşsal enerjisi var. İlginç.
Hı hı.
İkizler burcu aslında savaşla ilgili değildir ama bir önceki turda da 1861 döneminde Amerikan İç Savaşı olmuş.
Hı
Yani böyle hep bir savaşlara da ev sahipliği yapan bir yer. Orada da telgraf yayılıyordu ve ilk kez anlık haber alma kavramı da telgrafla geliyordu.
hı. Hı hı. Hı.
Şimdi günümüze gelirsek ne olacak? Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi yapay zekanın zaten ne kadar coştuğunu görüyoruz. Ve önümüzdeki 7 yıl bu daha da güçlenecek, daha da artacak ve hatta bence çok hoş bir cilvesini yaptı geçer geçmez.
Artacak, evet.
İşte Grok kafayı yedi. Yani Amerika'yı karıştırdı, Türkiye'yi karıştırdı, her yeri karıştırdı ve ikizler hani şakaların, kaosun, muzipliğin de burcu ve böyle kafayı yiyen çok AI göreceğiz biz.
Aa, çok güzel.
Kesin göreceğiz. Hani bazısı mizah yönlü olacak, bazısı da bence çok da mizahi şeyler olmayacak. Ya da bir anda belki bütün verilerini kusacak herkesin. Yani ifşalar yapacak hem kendisi.
Hı hı hı.
Niye? Biri kodlar, kodunu değiştirir, hackler, ortalık karışır.
Hı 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 hı.
Ha olumlu anlamda bakarsak şu var.
Hı hı.
Ben bu sürece şey diye düşünüyorum. Babil Kulesi'nin tekrar inşa edilmesi. Ne demek istiyorum? Antik çağda mesela Mezopotamya'da şu deniyordu. Babillerin efsanesine göre insanlar gelişti, gelişti, gelişti. Öyle bir noktaya geldi ki artık tanrılara daha yakın olmak, onlarla eşit olmak için Babil Kulesi'ni inşa ettiler. Ve efsaneye göre ne oldu? Tanrılar buna çok kızdı ve onları şununla lanetledi. <clears throat> Eskiden insanlar hepsi aynı dili konuşuyormuş. Kulenizi yıkıyorum ve hepinizi farklı dillere evet veriyorum.
Hmm, farklı diller.
Ve böylece birbirinizi anlayamayacak ve gelişemeyeceksiniz. Ve bu yüzden de ben bu süreci kulenin tekrar inşası olarak düşünüyorum. Çünkü çeviri konusunda inanılmaz ilerleniyor şu anda.
Doğru.
Ve önümüzdeki 7 yıl içerisinde muhtemelen hani yabancı dil öğrenmek ya da bu tarz şeylere çok da gerek kalmayacak.
Gerek kalmayacak.
Yani çok zaten görmeye başladık.
Tabii, tabii, tabii. Entegre olacak bir kulak içine, bir kulaklığa veya gözlüğe ve sen burada istersen dünyanın en az konuşulan dilini aktif olarak konuşuyor ol.
Aynen. Aynen. Tabii tabii tabii.
Ben seni anlayabileceğim ve yayında da altyazı olarak izleyebileceğiz.
Aynen. Hatta işte basıp dublaj haline de getirebileceğiz.
Gelebilecek, doğru.
Yani özetle bu benim gözümde tam bir Babil Kulesi'nin yeniden dikilişi ve insan ister istemez şunu soruyor.
İnşası, evet.
O kule sonra yıkılmıştı.
Yıkılır mı? Bu da yıkılır mı?
Aynen bu da yıkılır mı? Bu biraz tabii şeyin metaforu, yani insanın aşırı gelişme ve teknolojiyle kendi kendini yok etmesinin metaforudur. Tabii benim gibi bilim kurgu severler için de acaba önceden gerçekten teknolojik bir uygarlık var mıydı? Ve onun hatırasını bu efsaneler anlatıyor diye de düşünürüm yani doğruya doğru.
Evet.
Ve Uranüs ikizlerle Plüton Kova yan yana geldiği için bu tarz fütüristik şeyler de çok konuşacağız.
Çok güzel.